Şimdi iki bin yirmi beş yeniliklerimize P D M bölümü ile devam edelim. Bu yıl komut yöneticisi için özel bir P D M sekmesi eklendi. Bu, sık kullanılan komutlara kolayca erişmenizi sağlıyor. Get komutu, revizyon sütununun eklenmesiyle daha kapsamlı bilgi sağlıyor. Bu sayede çalışmak istediğiniz bileşenleri kolayca kontrol edebiliyorsunuz. Bu yeni özellik, iş akışını optimize ederek verimli bir çalışma ortamı yaratıyor ve süreçlerin yönetimini önemli ölçüde kolaylaştırıyor. Bu tasarım versiyonu tüm bileşenlerle birlikte kablo demeti eklenmesini içeriyor. iki bin yirmi beşte yenilik olarak seçilen öğeye yeni bir pencerede göz atma yeteneği sunuluyor. Bu da malzeme listesi, B O M gibi yaygın görünümlere kolay erişim sağlıyor. Malzeme listesi sırası artık montaj özellik ağacını takip ediyor. Bu da kafa karışıklığını azaltarak daha düzenli bir süreç sunuyor. Bu montajı kontrol ederken tasarımı tüm plastik kapakları ekleyerek tamamlayalım ve basit bir yorumla gözden geçirelim. Montajın hafif modda açıldığını fark etmiş olabilirsiniz. Artık durum değiştirme gibi yaygın komutlar mevcut. Bu da kullanıcıların tam çözümleme yapmadan P D M'in yeteneklerinden tam anlamıyla faydalanmalarını sağlıyor. Bu özellik, özellikle büyük montajlarla çalışırken zamandan tasarruf etmenize ve iş akışınızı hızlandırmanıza olanak tanıyor. Tüm bunlar, P D M sürecinde daha verimli bir kullanıcı deneyimi sunarak tasarım kontrol ve düzenleme adımlarını kolaylaştırıyor. Son olarak görev paneli araç çubukları tamamen yeniden tasarlandı ve daha fazla komuta erişim sağlıyor. Araç çubuğunu istemediğiniz komutları ekleyerek veya çıkararak kolayca özelleştirebilirsiniz. Windows gezgininde SOLIDWORKS son açılış zamanı artık bir sistem değişkeni olarak mevcut ve bir sütun şeklinde görüntülenebiliyor. Bu özellik dosyalarınız hakkında değerli bilgiler sağlar. Tam arama erişimi sağlarken, ön izleme penceresini kontrol edebilme yeteneğiniz, çalışma ortamınızı özelleştirmenize olanak tanıyor. Tasarımınızı incelerken tam eDrawings ön izlemesine geçiş yapma alanı artık çok daha büyük ve kolayca keşfedilebilir hale geldi. Bu geliştirme, tasarımlarınızı daha hızlı ve detaylı bir şekilde gözden geçirmenizi sağlıyor. Özellikle karmaşık montajlar üzerinde çalışırken bu geniş ön izleme alanı iş akışınızı hızlandırarak daha verimli bir tasarım süreci sunuyor. En son revizyon artık bir sistem değişkeni olarak birçok yerde kullanılabilir, bu da en son revizyon hakkında daha fazla görünürlük sağlar. Bu yılın yeniliklerinden biri ise tasarımınızın en son revizyonunu veya belirli bir revizyonunu kolayca elde etme yeteneğidir. Bu özellik tasarım sürecini daha düzenli ve hızlı hale getirerek doğru versiyonlar üzerinde çalışmanızı kolaylaştırır. Özellikle revizyon takibi gereken projelerde bu işlev önemli bir zaman kazandırır ve hata riskini azaltır. Şimdi en üst düzey tasarımı arayalım. Malzeme listesi, B O M.
artık hesaplanan B O M'un düzleştirilmiş versiyonunu görüntülemenize olanak tanıyor. Bu sayede parçalar ve alt montajlar arasındaki miktarları kolayca toplayabilirsiniz. Ayrıca malzeme listesi artık küçük resimlerle dışa aktarılabiliyor. Bu da B O M'un daha net ve anlaşılır olmasını sağlıyor. Özellikle karmaşık projelerde bu görsel destek bileşenlerin daha iyi anlaşılmasına yardımcı oluyor ve malzeme yönetimini daha verimli hale getiriyor. Yöneticiler, kullanıcıların giriş ve çıkış yaptığı zamanlara dair günlük bilgilere erişim sağlayabilir. Bu günlük, tarih, uygulama, makine, adres ve kullanıcı gibi değerli bilgileri içerir. Bu sayede kullanıcı aktivitelerini takip etmek ve analiz etmek daha kolay hale gelir. Son olarak, yöneticiler hesaplanan B O M için varsayılan görüntü ayarlarını tanımlayabilir ve bu ayarları tüm kullanıcılara dağıtabilir. Bu özellik tutarlılığı artırarak tüm ekip üyelerinin aynı standartlarda çalışmasını sağlar.